Selim'i her haliyle kabul eden tek insan Biricik. Sağ ol. Niçin? Beni bırakmadığın için. İnsan sevdiğini bırakır mı hiç Selim? Sonunda istediğin oldu. Boşanmayı isteyen taraf sendin İhsan'cığım. Flörtü olan da sensin. Zalimle nasıl baş edileceğini Aa, az çok biliriz. Ben Selim'e deli gibi aşık olmaktan, çok bağlanmaktan korkuyorum. ...tekrar tedaviye başlıyor Kız arkadaşımdan uzak dur demedim mi? Öyle mi dedin? Ben hakkım olanın peşine düştüm. Öyle değil mi? Babacık. Polis. Bu ihbar var, İhsan Bey. Ne? Ne münasebet canım. Sol Yanım yeni bölümüyle Çarşamba Star'da!